Merhaba arkadaşlar. Bugün telefonunuzda bulunan büyük megabaytlı dosyaları ya da bilgisayarınızda bulunan büyük megabaytlı dosyaları nasıl paylaşırsınız onlardan bahsedeceğim. Bunun için Google Driver'ı kullanıyoruz. Google Driver uygulamasını açıyoruz. Burada size 15 GB'lık bir alan veriyor. Buraya dosya yüklemeniz için de sağda bulunan artıya basıyorsunuz. Bir klasör oluşturuyorsunuz. Video. Bu oluşturduğunuz klasörün içine giriyorsunuz ve artıya basıyorsunuz. Buradan yükle diyorsunuz. Telefonunuzda bulunan ya da bilgisayarınızda bulunan videoları seçerek yüklüyorsunuz. Bu belirli bir süre sonra videoyu yüklüyor. Bunu karşı tarafa nasıl gönderirsiniz ondan bahsedeyim. Hemen geri geliyorsunuz. Video yazan klasörün 3 noktasına basıyorsunuz ve bunu bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Bu kopyaladığınız bağlantıyı karşı tarafa gönderdiğinizde sizin bu yüklediğiniz videoyu görebiliyor. İsterse indirebiliyor, kullanabiliyor. Bu şekilde büyük megabaytlı dosyalarınızı göndermiş olursunuz.